Ee, yakın arkadaşsınız ve gerçekten e, yakın bir arkadaşın e, kaybetmenin ardından yazılmış etkili satırlar.
Aynen. Yani biz tabii biz Oktay, ben, Olgun Şimşek ve Sırrı dördümüz, e, kimse bilmez bunu.
Ve Sırrı.
Tabii kamuoyu da bilmez ama biz çok yakın.
Evet.
Uzun süre çok itiraf etmem gerekirse, e, yani ben aslında e, Sırrı'nın e, siyasi hayatı başlamadan önce ben Sırrı'yla arkadaştım.
Evet. Aynen.
Hı hı.
Daha sonra tabii siyasi arenaya soyunduktan sonra görüşlerimiz taban tabana çok net bir şekilde zıttı.
Evet.
Yani taban tabana zıttık.
Ama ona rağmen.
Yani e, hiçbir şekilde e, aynı görüşü savunamadık. Hiçbir şekilde e, o görüşlerle ilgili e, aynı noktaya neredeyse gelemedik ama hepimizin ortak noktası şuydu.
Hı hı.
Bu meselenin bitmesi gerekiyordu.
Aynen.
Hı hı.
Yani bu memleketin çocuklarının barışması gerekiyordu. Bu memleketin çocuklarının kucaklaşması gerekiyordu.
Aynen.
Bu memlekette artık böyle saçma sapan bir mesele yüzünden kan dökülmemesi gerekiyordu. Bugüne kadar uygulanan bu politikanın, bugüne kadar dayatılan bu e, politikanın artık bizim ülkemizin üzerindeki e, baskısının kalkması gerekiyordu.
Hı hı.
Bunun için aslında o elinden gelen her şeyi yaptı. Evet, yani e, bununla ilgili e, çok engelle karşılaştı, çok sorun çözmeye çalıştı. Fakat o kendine has üslubuyla, kendine has e, yumuşak biçimiyle, espritüel haliyle bu meseleyi e, moral değerlerle çözmenin e, gerçekleşebileceğine inandırdı herkesi.
Evet ya. Evet, doğru.
Ya bunu da zaten Cengiz yoğun bakımdaki süreçte o on sekiz günlük sürede gördük.
Gördük.
Birçok insanı e, bir araya getirdi. Hatta biliyorsun ülkücüler kan vermeye geldiler ikinci gün.
Doğru. Ya bir de e, A K M'deki e, anma törenine gittim ben.
Yani
Böyle bir kalabalık yoktu.
evet, evet.
Evet.
Yoktu ya.
Çok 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 özel çok özel bir adamdı.
Ben uzun süredir böyle bir, bir şey görmedim yani.
Çok
Çok
Evet.
özel bir insandı.
hassas bir yer burası tabii. Yani bu, bu konuştuğumuz şeyler çok hassas. Hala insanların e, yani bir sürü acısı var.
Tabii.
Hala insanların bu konuyla ilgili biriktirdiği bir sürü şey var ve bunların hepsine biz ortağız. E, yani hakikaten e, bu konuyla ilgili söylenecek çok şey var ama bence söylenecek en üst cümle şu. Artık bu memleketin bu doğrultuda tek bir kan, tek bir damla kan akıtmaya ihtiyacı yok arkadaşlar.
Evet.
Yani hali de yok zaten
Evet.
Doğru.
yani.
Çok
Katılıyorum.
Gerek de yok yani.
çok katılıyorum.
kırk yıl, kırk yıl süren, evet.
kırk yıl süren bu işte e, bitti bittiği için yani ben e, hemen hemen Oktay'la aynı kuşağız.
Bizim kuşağımız çok şanssız bu konuda. Çok güzel bir çocukluğumuz oldu ama on altı yaşında askeri darbe gördük. Askeri darbeden dört yıl sonra e, P, e, P, biliyorsun P K K'nın ilk Siirt Eruh e, eylemi ve kırk yıldır üstad yani doğduk, büyüdük.
Tabii. Evet evet aynen. İlk, ilk eylemler gerçekleşti, terör eylemleri gerçekleşti. Tabii.
Ya bu işin geçen hafta sonlanması, terörsüz Türkiye ve silahın bırakılması, Sırrı keşke görseydi. Bir iki gün daha dayansaydı diyorum bazen de.
Evet.
Ama görüyordur, duyuyordur. Çok büyük emeği oldu.
Görüyordur, duyuyordur.
Sırrı Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun.
Aynen, kesinlikle. Çok büyük emeği var tabii.
Rahat uyu baboş, ülkene barış geldi.
Evet.
Rahat uyusun.
Aynen. Buradan da e, selam gönderelim. E, Allah rahmet eylesin diyelim.
Bize baboş derdi de çok severdi. O Adıyaman'a özgü bir kelimedir biliyorsun.
Baboş mu?
Oktay arardı baboş derdi. Ben arardı baba.
<laughs>
En son zaten bize bir şey anlattı. Bir film senaryosu <laughs> yazmış. Oktay'ı komutan rolünde, binbaşı rolünde oynatıyormuş. Oktay sinirlendi. Ben dedi binbaşı falan istemiyorum. Yeter dedi, asker oynamak <laughs> istemiyorum dedi.
Bütün filmlerde beni hep asker yapmaya çalışıyorlar ya.
Sürekli asker yapmaya çalışıyor.
Dedim ki kardeşim artık tamam da yani asker oynatmayın beni ya, başka bir şey oynayayım ben artık dedim
<laughs>
O dediğim cumartesi günkü görüntülü
yani. Ona bunu da bildiği için
He, görüntülü konu.
o işte o zaman o zaman anlattı biliyor musun? Bir film senaryosu
Evet. Ama başka filminde de oynamıştın değil mi Oktay sen? Öyle ikna ettin.
Beynelmilel'de oynadım.
Beynelmilel'de.
o onu
Beynelmilel'de oynadım. Beynelmilel'in yapılması doğrultusunda tabii çok enteresan bir macera var. O bayağı başlı başına bir film zaten o.
Mer Mersin Mersin'e çağırması var Sırrı'nın
Ee, yani evet,
Mersin'e çağır işte.
Oktay'ı.
Mersin'e çağırdığı şey var.
oraya çağırdı beni. Evet oraya, ama ondan önce şey dedi. Dedim ki bak Sırrı, gidiyorsun filmi çekmeye. Bundan sonra benimle işin gücün yok, bir daha beni arama. Benim elimde adım Hıdır, elimden gelen budur. Bir daha beni arama. Tamam oğlum, aramayacağım dedi. Gitti, bunlar filme başladılar. Bir baktım işte on gün sonra falan. Kardeş merhaba. Merhaba Sırrı. Şimdi nasıl diyeceğimi bilmiyorum.
Allah'ım ya. Sırrı ya.
Şimdi birazdan küfür edeceksin, bunu da biliyorum. Fakat bu bin başını oynayan oğlan var ya, geldi. Adını söyleyemiyor oğlum.
Çabuk gelmen lazım.
Hele kalk da gel, kurban olayım dedi bak. Tarzan zor durumda.
<laughs> Tarzan sordun.
Yemin ederim böyle ya.
Ya.
Dedim ki ya Sırrı git ya, benden uzak dur, gelmeyeceğim, işim var gücüm var, kurban olayım, hele kalk da gel dedi.
Seni Mersin'e çağırıyor.
Gittik, tabii tabii gittik. Gittik, filmi çekeceğiz. Şimdi gitti, önce benim koluma girdi, gezdiriyor beni oralarda falan. Diyorum oğlum beni niye gezdiriyorsun sen burada ya? Allah Allah.
Hmm.
Akşam işimiz yok mu bizim var? Beni bu sıcakta niye gezdiriyorsun? Hele bak. Seti biraz gör. Biraz seti gez. Neyse sonra ortaya çıktı. Bu olayı şöyle anlatıyor.
Filmin dokusu için en gerekli yer Mersin. Yeri bulduk. Filme başladık fakat halk solcu bir film çekiyorlar diye huylanmaya başladı. Ulan ne yapacağız, ne yapacağız? Aklıma bir fikir geldi. Oktay'ı kandırdım. Koluna girdim. Bütün meydanı gezdirdim.
Gezdi.
Dediler reis, reis burada bu filmi çekiyorsa bir şey olmaz. Biz de filmi rahat rahat çektik.
Yemin ederim aynen böyle ya.
Solcu filmi olmadığını göstermek için senin koluna girip.
Vicdansız ya.
<laughs> Çok iyiymiş ya.
Ya biz de çok komik.
Ay.
Şimdi bu Kandıra cezaevinden çıktı.
Hmm.
O hafta beni aradı, tamam mı? Dede dedi, çalıp söylemeyi özledim dedi. Bizim ekibi bir toplasana dedi. Biraz çalıp söyleyelim benim of, benim ofiste. Kimi istiyorsun dedim.
He.
Oktay Kaynarca dedi. Olgun Şimşek, Hasan Saltık rahmetli.
He rahmetli.
Yeter dedi, bu dört, dört beş kişi yeter dedi. Geldi. Daha ilk lafı Oktay'la bana bir lafı geçirdi. <laughs> Dedi ki Kandıra'dan yeni çıktı ya.
Tabii.
Şimdi bu Hasan Saltık'la Olgun Şimşek cezaevinde onu görmeye gitmişlerdi. E zaten Oktay tavrı belli.
He.
Hani zaten yüzüne söylüyordu rahmetli Sırrı'nın.
Aha. Tabii.
Dedi ki Oktay dedi, senle dedi Yavuz'u affetmeyeceğim dedi. Ben dedi görüşe gelmediniz dedi. Tamam, ikimiz de bir saydırdı biraz.
Beni ziyarete gel.
<laughs> Ama dedi bu Olgun'la Hasan beni dedi ziyaret ettiler. Ben orada hemen şeye bir orada bir şey şey buldum. Dedim ki benim bir hafifletici nedenim var. Dedim ben bakanlıktan Hasan'la Olgun'un iznini ben aldım. Seni <laughs> seni affettim.
Sen oradan yırttın.
Ben yırttım orada. Seni affettim dedi. Bunu affetmiyorum. <laughs> Aa, ne
Güzelmiş.
T Y T Türk YouTube hesabına abone olmayı ve bildirimleri açmayı, videolarımızı beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.